Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde fön makinemizin kömürlerini değişeceğiz. Efendim buyurun. Şimdi sorun şuydu. Makinemizi çalıştırdığımızda, makinemizi böyle sarstığımızda çalışıyor. Kendi kendine duruyor, çalışıyor, duruyor, çalışıyor. Bakın kömürü bitmiş. Şimdi profesyonel saç kurutma makinelerinde, daha doğrusu fön makinelerinde böyle kocaman kömürlü bir motor olur. Olması gereken kömür uzunluğu bu. Bitmiş kömürümüzün uzunluğu da bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi çıkma kömür kullanacağım. Kömürün çıkması olmaz. Önemli olan uzunluğudur. Dolayısıyla bir yere sordum, bulamadım. Başka bir motordan söküp buna takıyorum. Öncelikle kömürlerimizi çıkardık. Kömürlerimizi çıkardıktan sonra da kömürün şöyle bir şeyi var, özelliği var. Kömürü mesela yatağına attık ya. Şöyle attık, bak yuvasını attık. Sonra böyle kendinden çıkması lazım. Ama bakın bu çıkmıyor. Bunu atıyoruz içine. Bu böyle hafiften çıkmıyor. Yerinde sıkışıp kalıyor. Dolayısıyla kömürün rahatlıkla çalışması gerekir. Bunu nasıl çözeceğiz? Şu zalımı öncelikle bir yerinden çıkarayım. Evet, arkadan bir telli ittim, çıkardım. Peki bu niye sıkışır? Şimdi yuvalarında ısınma olur. Isınma olunca da aslında bu plastik gibi gözüken zemin yuva aslında ısıya dayanıklı malzemedir ama maalesef yine de ona rağmen sıkıntı oluşabiliyor. Zamanla şişebiliyor. Dolayısıyla ya içini aşındırmadan ziyade kömürünü aşındırabiliriz. Şimdi bunun çalışma yönü bakın şöyle. Kömüre basacağı yöne göre ben şeyini ayarlayacağım. Yönünü ayarlayacağım. Silindir içindeki kolektörü sürttüğü yer bu şekilde. Ağzını da bu şekilde sokacağım. Ve boşluğun, evet, sağa sola boşluğu iyi. Yukarı aşağı boşluğunda problem var. Dolayısıyla şöyle düz bir zemine şöyle bir zımparayı koyup hafiften şöyle bir sıktığı yerlerden karşılıklı çok az aşındırıvereceğim. Tekrardan deneyeceğim. Çok fazla da aşındırmak istemiyorum. Evet. Bakın rahatlıkla. Evet, girip çıkıyor artık. Bunu alıştırdık. Diğer tarafında problem yoktu. Bir de kolektörün kömürün sürttüğü yuva var. Kömürün sürttüğü şu kısım bakın kirlenmeler var. O yüzden şöyle bizim parayla çok kalın değil, çok da ince değil. Bu kaçlıkmış? Evet, 180'lik mi öyle bir şey kalınlık. Şöyle Arkasına sürttürerek güzelce temizliğini yaptıralım arkadaşlar ve parlatalım güzelce. Önce simsiyahtı yuvası. Parlayıncaya kadar güzelce şöyle üstündeki kalıntılarını alalım dostlar. Yüzey temizliği yaptıktan sonra da ucu sivri bir telle tek tek kanalların içini de şöyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Kanal temizliği de önemli çünkü şeylerin birbirine değmemesi lazım. Uçların birbirine değmemesi lazım. Onları da temizledikten sonra artık kömürlerimizi takabiliriz. Evet, o da tamam. Şimdi kömürlerimizi takabiliriz. Dediğim gibi kolektörün dönü yönüne, kolektör şöyle dönüyorsa, gerçi bu şey taktığımız için öyle ama böyle ikinci el taktığımız için sıfır taktığınızda hiç problem yok. Yani normal yönsüz de takabilirsiniz ama böyle takmanızda bence fayda var. Bunu attık. Üstünün yayı var. Şöyle yayını da attınız. Evet, artık üstünün kapağını yerine oturtabiliriz arkadaşlar. Şimdi şuralarda bunun kancaları var. Yayını da içine iyice gittiğine emin olmanız lazım. Evet, kancalar. Şuradaki kancaları güzelce de yine tekrar bükümünü vermeniz lazım ki yerinden çıkmasın diye. Evet. Evet, bu taraf tamam. Aynı şekilde diğer tarafına takalım. Bu buraya niye sıkı geçti? Demin iyiydi gayet. Çünkü zımparaladığımızı karşı tarafa takmışız. Olsun. Bunu da aynı şekilde zımparasını yaptık.
Yay burada hem iletken hem de kömürün kolektörün üzerine basması uzadıkça, kısalan boyunu uzadıkça aşağıya doğru itmesini sağlayan önemli parçalardan bir tanesi. Evet, tırnağını geçirttirdim. Yine bir karga burun yardımıyla şöyle tırnaklarını iyice böktürttüm. Bu da tamam. Şimdi burada şöyle fan sisteminin üzerinde bir yay var arkadaşlar. Şöylece. Bu neden var? Bu rezistans sistemini yerinde sabitlesin diye böyle bir sistem yapmışlar. Bu arada biz kolektörlerin ucunu hafiften yağlamamız lazımdı. Çok hafif bir ince yağla ya da şeyle de yapabilirsiniz. Adını siz söyleyin. Bir şırınganın içine yağ çekip onunla da güzelce böyle yağlamasını yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde şu dip kısımda da evet, şöyle yağlamasını yapmadan geçmeyelim arkadaşlar. Şimdi yayı da şöyle koyduk. Aynen öyle. Kablo kanallarını, daha doğrusu kablonun şurada kanalları var. Onlara denk getirdik. Motoru yerine oturtup güzelce sıkacağız arkadaşlar. Şurada iki tane vidasıyla. Yaydan dolayı itiyor. Bastırıp sıkmanız lazım. Evet. Gerçekten güzel yapmışlar. Yani gerçekten profesyonel bir makine. Evet.
Bu herhalde ithal şey PowerTech miydi ya? PowerTech'e benziyor. Markası çok emin değilim ama modeli tipi ona benziyor. Güzeldir. Yani berberler bile bunu kullanıyor. Çok süper kaliteli bir ürün değil ama bunun meşhur bir markası var. Onu çok bilmiyorum, ismini unuttum. Onun kadar iyi değil ama berberlerin kullanacağı kadar da güzel bir mal yapmışlar. Evet, şimdi şunları yerlerine yerleştirelim. Kapağımızı kapatalım. Hatta kapatmadan önce bir test etmemiz lazım. Şöyle yapalım. Açıktı herhalde. 220 ile çalışır. Dolayısıyla tehlikelidir. Evet, bakın gayet güzel çalıştı. Şimdi toparlayalım dostlar. Evet, hepsini yerli yerine oturttuk. Oturacak alanların dışına taşmaması lazım. Yoksa sıkışıp oturmayacaktır arka kapağımız. O yüzden her şeyin yerli yerinde olması lazım. Ona emin olun, yoksa hani niye oturmuyor bu demeyin. Evet. Şuralarda geçme tırnakları var. Önce tepeden şuradaki yerlere, sonra arkadan oturtacağız arkadaşlar. Evet. Bakın. Arka tarafında iki tane vidası var. Onları da attığımız zaman işlem tamamdır. Evet, makinemizin test vakti geldi. Evet, bu makine zaten dediğim gibi fön makinesi. Neredeyse sıcak hava tabancası kadar da ısı verdiğini unutmayın. Herhalde PowerTech'indi yine dediğim gibi. Şimdi bu tip makinelerin en büyük problemi ne oluyor biliyor musunuz?
Belirli aralıklarla temizlenmeyip, bakımı yapılmayıp, içindeki saç kıllarını temizlenmeyen cihazlarda şu filtresi, için motorun dibine giden saç telleri ne yapıyor? Tıkama yapıyor ve dolayısıyla hava girişini engelliyor ya da motoru zorluyor. Dolayısıyla da ortaya üstünden kırıkmış. Ona da bir çare bulalım. Dolayısıyla da arıza veriyor. Aslında bakımı yapılmış olsa, düşürmeseniz, darbe almasa bu cihaz uzun yıllar hizmet verecektir arkadaşlar. Peki bir sonraki çalışma için bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Murat Anlı 33 Instagram, Murat Anlı YouTube kanalında takip edip beğenip sosyal medyalarda paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.